Ne oluyor Rüzgar? Bunu mu götürmek istiyorsun? Hadi gel getirelim. Odaya mı götürelim? Hadi gel götürelim gel. Gel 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 gel. <laughs> Hadi getir. Getir, aferin sana. Aa, kapı çalıyor Rüzgar. Kim geldi? Gel bakalım, kapı, kapı çalıyor. Bakalım delikten kim gelmiş? Aa, Sarya gelmiş Rüzgar. Gel kapıyı açalım. Aa, Sarya gelmiş.
Evet.
Aa, Sarya sen onları nereden getirdin?
Bütün bahçesinden elma buldum.
Komşunun bahçesinden elma mı aldın? Kızım sen neden izinsiz komşunun bahçesinden elma getiriyorsun? İzin aldın mı sen?
Hayır, almadım.
Kızım izin almadan bahçeden elma koparılır mı?
Hayır.
Yok, komşuyu biliyor musun kim?
Evet,
Pelin Sular.
evet.
Ama o Pelinsu çok kötü. Şimdi gelir kapıya dayanacak.
Anne, sakın ha.
Sarya sen neden izinsiz gidip elma koparıyorsun komşunun bahçesinden?
Anne.
Komşu bize çok kızacak. Bak bak kardeşine de verdi.
Anne.
Şimdi Pelinsu gelirse biz ne diyeceğiz?
Anne, sakın üstüme.
Polis mi?
Evet.
Polis peşine takıldı.
Hı hı.
Emin misin?
Hı.
Ya Sarya neden böyle şeyler yapıyorsun? Ben sana demiyor muyum? Öyle şeyler yapılmaz. İzinsiz kimseden bir şey alınmaz. Kimsenin izinsiz bir şeylerini almıyoruz.
Sıra işte.
Rüzgar yemeyelim oğlum. Bak izinsiz almış, geri teslim etmemiz lazım onları. Yemeseydiniz ne yediniz ya? Ne yapacağız biz şimdi? Görüyor musun, kapı çalıyor. Çabuk sak saklanalım. Pelinsu gelecek. Gel gel gel. Burada seni görür, kesin buraya girecek. Gel gel gel. Senin odanda bir yere saklayalım. Seni gizli bir yere saklayalım. Seni kesinlikle görmemesi lazım. Hadi gel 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 gel. Nereye saklansan orada görür. Hayır orası olmaz. Hayır orası olmaz. Daha gizli bir yer olması lazım. Buldum Sarya. Rüzgar yatağın içine giriyorsun. Ve üzerine yorganı atıyorsun. <laughs> Sarya ne yapıyorsun ya? Rüzgar sen de mi girmek istiyorsun? <laughs> Kardeşin de girmek istiyor. O nasıl hareketler ya? Ne yapıyorsunuz siz?
Araba çıkar.
Hadi beraber uzanın o zaman. Ben diyeceğim Rüzgar uyuyor. Anlaşıldı mı? Üstünüze yorganı örtün. Hadi Rüzgar ikiniz de üstünüze yorganı örtün, kapatın. Pelinsu geliyor. Bak kapı çalıyor hala. Hala kapıyı çalıyor. Ben gidip açacağım, diyeceğim ki ne? Sorarsa Sarya yok diyeceğim evde, tamam mı? Sakın kesinlikle çıkmıyorsunuz.
Ay!
Efendim Rüzgar hadi uyu. İçine gir hadi. Gir içine. Kesinlikle gör.
Kulağıma çıkarsın.
Kulağını mı ezdi? Dikkat et. Rüzgar dikkatli ol, tamam mı? Ablaya dikkat et. Bir şey yapma. Hadi ben gidip kapıyı açıp geliyorum. Çocuklar kapıyı açıp geliyorum. Sessiz olun. Tamam mı? Ses yapmayın. Şimdi Pelinsu gelecek. Eyvah ne diyeceğiz biz şimdi bu Pelinsu'ya ya? Allah ne diyeceğim ben şimdi Pelinsu'ya? Pelinsu ne geziyorsun sen burada? Neden geldin bize ya?
Hayır, nerede?
Sarya mı? Sarya gelmedi ki eve. Evde yok Sarya. Ne Sarya'sı ya?
Ben sana almıştım aşağıya.
Sarya sizin ev bahçeden elma mı çaldı?
Evet.
Saçmalama ya, Sarya öyle şeyler yapmaz.
Evet abla.
Hayır, Sarya öyle şeyler yapmaz. Nereden çıkarıyorsun böyle şeyleri ya?
Evet, sen verdim ben.
Ne? Polise mi haber verdin? Ne polisi ya?
Evet. Yippi.
Sarya burada değil diyorum sana ya. Sarya nerede olabilir? Sarya burada değil.
Bulacağım ben.
Bulacak mısın? Nerede bulacaksın? Hadi ara. Nerede bulacaksın Sarya'yı?
Bilmiyorum ben. Size.
Hayır ya, dolabın içinde kimse yok.
Onu bulacağım.
Ya Sarya yok burada diyorum sana ya. Sarya öyle şeyler yapmaz diyorum.
Ben bulacağım.
İnanmıyor musun bana?
Ondan sonra güvenlik demeyecek.
Tamam tamam, bir daha size de gelmez.
Şimdi ellerinde ama var.
Rüzgarın elindeki elma bizim evde vardı zaten.
Hayır. O bizim olmaya benziyor.
O sizin elma değil, hayır.
O bizim olma.
Hayır, sizin elma değil. Pelinsu ya, sen ne?
O bizim olmaya benziyor. Bizi yetişmiyor çünkü.
Hayır, bunu babası aldı Sarya ile Rüzgar'a.
Anne. Ama biz şimdi de yesin. Seni buradan bir araya bakın.
Ya Sarya yok diyorum sana burada. İnanmıyor musun bana?
Bir de burada.
Ya o elma bizim elmamız diyorum sana. Sarya getirmedi onları.
Getirmiş.
Hayır, o bizim elmalar. Pelinsu sen bana inanmıyor musun? İnanmıyor musun sen bana?
Sonra da arayacağım.
Ara.
Yarar mısın? Yarar dedi.
Sarya yok diyorum. Sen inanmıyor musun bana ya?
Aşağı gidelim mi dedim.
At Sarya'yı nerede görecek ya? At konuşuyor mu? Pelinsu sen kafayı yedin iyice ha? Pelinsu kafayı yedi iyice. Pelinsu o Sarya'nın ya, inme ona. Çık git bizim evimizden hadi.
Güzel.
Bak görüyorsun Sarya da yok zaten. Pelinsu iner misin onun üzerinden?
Ha ha ha. Ama babaya sen de oğlum ben de onu araştıracağım.
Ya o sizin elmaları, elmaları çalmadı diyorum sana değil mi? Rüzgarı düşürdün Pelinsu, sen ne kadar haylaz bir kızsın ya. İn oradan. İn, rüzgar binecekmiş bak. Çık Pelinsu evine git tamam mı? Bir daha da bize gelme. Oldu mu?
Oldu.
Hadi yürü. Marş marş.
Ben de onu sizi merak edeceğim sahibi.
Ne polis ya? Polis molis karıştırma bu işe. Tamam mı? Hadi çık git. Hadi. Yürü. Git evine hadi. Bay bay. Allah çok şükür gönderdik ya. Sarya Sarya. Kızım. Gitti, seni bulamadı. Bak gördün mü? Ben sana demiyor muyum öyle şeyler yapma diye? Bak görüyorsun Pelinsu gelmişti ve polise şikayet edecekmiş seni.
Ben ondan saklanırım ha.
Saklanırsın da polisten saklanamazsın. Pelinsu'dan saklandın ama polisten saklanamayız ki.
Evet.
Polis bu her yerde herkesi bulabilir. Ve bu yaptığın da doğru bir şey değil.
Ay ben seni bulamıştım ha.
Kızım bak böyle şeyler yapmıyoruz, tamam mı? Bana söz ver, bir daha kimsenin izinsiz bir şey almayacağız, tamam mı?
Tamam abi tamam.
Söz mü kızım?
Evet.
Tamam hadi gel. Elmayı al ye. Çünkü elmayı artık aldık, yiyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Gel Rüzgar hadi geç, gel odaya gidelim. Pelinsu da gittiğine göre odamıza geçebiliriz. Televizyonumuzu izleyelim hadi. Sarya ne yapıyor? Oo, parkurdan mı geçiriyorsun? Hadi geç bakalım. <laughs> Korkma korkma, sen yaparsın. Hadi geç. Aferin Sarya'ya. Oradan da geçebilecek misin? Bak Sarya, dikkat et kızım. <laughs> Korkma korkma, iki taraftan kendini tut. Aferin Sarya'ya. Benim tarafıma bakaraktan gitseydi. Hadi gel. Hangisinden kayacaksın? Buradan mı kayacaksın? Hadi kay bakalım. Tekrar yapacak mısın? Hadi tekrar yap. <laughs> Gel Rüzgar gel. Sarya baştan yapacak değil mi? Vay, buradan hızlı gitti. Sarya sen onu yapamazsın. Boyun yetmez ona. Gel. Korkma. Kızım ayağa kalk, ayağa kalk hadi. Korkmadan hadi. Şimdi yapıyordun. Sallanmıyor ki, korkulacak bir şey yok. <laughs> Sen kendini sallıyorsun. Sen kendini sallıyorsun ama. Aferin. Bak sen yapabilirsin ya. Sen güçlü bir kızsın. Başarırsın. Sarya yapabiliyor. Aferin Sarya ya. Hadi şimdi buradan yap. Bana bakaraktan gel ama, tamam mı? Evet, Sarya başarıyor. Sarya artık korkmuyor değil mi? <laughs> Kolay yolu seçti. Hadi gel buradan kay. Şuraya da gidelim mi? Şunlardan e, üste çıkabilecek misin? Gel oraya da bakalım mı? Hadi gel. Gel gel gel. Ona mı bineceksin? Sarya Rüzgar gel bak. Gel bak. Şuraya tırmanabilir misin Sarya? Aa, bu da çok güzelmiş değil mi? Ben de oturayım mı?
Hayır.
<laughs> Bak.
Kesinlikle. Anne.
Seni sallıyorum bak. Gel gel buraya gel. Ha, ona mı tırmanacaksın? Hadi buradan tırman.
Başaramadık. Gel buraya gel bak Sarya buraya tırman gel. Sarya. Rüzgar gel buraya Rüzgar. Sarya. Şu ip, iplerden şey yapacak mısın? Tırmanacak mısın o iplere?
Ne?
Bak bu iplere tırmanacak mısın? İnecek misin?
Ne diyor?
Tut elimi. Hadi gel. Kardeşin de taşlarla oynuyor biliyor musun? Taşları sevdi. Ne yapacaksın taşları? Hadi gel. Hii, Sarya hayır. O çok tehlikeli. Yapma öyle. Gel. Gel bunlara tırman. Sarya gel gel. Bak buna tırmanabilecek misin? Gel buraya gel. Korkuyor musun sen onunla tırmanmaktan? Hadi gel oraya da tırmanalım Sarya. Sarya atma sakın ha. Bak atmak yok. Sakın atmıyoruz tamam mı? Bak o abinin yaptığı gibi yapabilir misin sen Sarya? Sarya bak abinin yaptığına bak. Öyle yapabilir misin? Sarya yapabilir mi?
Ay.
<laughs> Yapabilirsin, yapabilirsin. Korkma, ben seni tutacağım. Ben seni tutacağım. Kalk, eteğin açılıyor Sarya hadi. Kalk kalk kalk. Ayaklarını basarsan bir şey olmaz. Oralara basarsan, kendini tutarsan hiçbir şey olmaz ki. Sarya korktu arkadaşlar. Bak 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 Sarya çok korkuyor. Hadi oradan gel tekrar. İnecek misin? Neden? Sarya böyle yapma ya. Güzel değil, o bebek bilmiyor ama sen biliyorsun. Sarya hayır bak öyle yapmıyoruz. Sen bebek misin? Hadi gel. Hadi gel ona binelim ama sen neden korkuyorsun ondan? Korkunç değil ki o. Çocuklar için.
Oh my God.
Ha. Yavaş kızım yavaş. Bu çok güzel ama değil mi? Ben de bineyim mi? Beraber binelim mi? Ben seni sallayacağım bak. <laughs>
Bak anne.
Bak seni hoplatıyorum.
Seviyorum yapıyor.
Biliyorum biliyorum. Ben küçükler için ya, o yüzden ben öyle bilmiyorum. Anladın mı? Rüzgar.
Güzel mi Sarya bu? Seni hızlı sallayayım mı? Sallayayım mı seni hızlıca?
Evet.
Sallıyorum.
Anne anne. Bak asas.
Bu sahil çok güzel değil mi? Arada gelelim mi Sarya bu sahile?
Evet.
Beğendin mi?
Evet.
Gelelim gelelim. Bak Rüzgar da taşlarla oynamayı sevdi. Rüzgar! Taşları kendine atıyor baksana. Yaramaz çocuk. Sen ne yapacaksın? Oraya mı tırman? Sarya bak oraya tırmanacağım. Bak abinin yaptığı gibi yapalım mı? Bak oraya tırmanalım. Sarya o tehlikeli bak. Şu diğeri daha iyi. Hadi gel bak buraya tırmanalım. Gel. Gel buna tırmanalım Sarya. Oraya mı bineceksin? Hadi dur bekle beni. Beni bekle, sen ne yapıyorsun? Yaramaz gel. Gel buraya gel. Evet Sarya tekrar yapacak değil mi? Hadi yapalım. Bekle abla gelsin. Hadi Sarya. Görelim seni. Korkunç değil değil. <laughs> Bak sen kendini sallıyorsun bilerek. Hadi. Aferin. Tut kendini tut. İpleri tutarsan hiçbir şey olmaz. İpleri tuttuğun sürece düşmezsin. Tamam mı?
Anne sen de ben gider misin bak?
Hadi gel. Sarya hayır yapmıyoruz öyle. Hadi orayı da. Rüzgar gel buraya.
Anne ben de taklandım mama.
Bak öğrendin ama artık. Yapabiliyorsun. Dikkat et.
Ayağımı balıklarım.
Ayağına dikkat et tamam mı? Hadi gel.
Anne ben de taklandım.
Aferin Sarya'ya, başardı Sarya.
Anne.
Hayır. Taşlar tehlikeli. Rüzgar gel buraya. Neye bineceksin? Rüzgar. <laughs> Ne yapıyorsun? Gel buraya gel. Gel mama vereceğim sana. Buraya gel Rüzgar. Gel.